Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ehadîsün müteferrika. Değişik konularda hadis-i şerifler. Ehadîs-i müteferrika. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnnallâhe teâlâ leyüeyyidü'd-dîne birraculil fâcir. Sadaka Resulullah. Cenab-ı Allah dini İslam'ı bir facir, büyük günah sahibi veya itikadi olursa din dışı olabilir. Eğer ahlaki konularda olursa büyük günah sahibi, facir ile de bu dini Cenab-ı Hak güçlendirir. Facir, günah sahibi, ilmiyle amil olmayan alime de şamildir. İlim sahibi ama okuduğuyla amil olmayan, amel etmeyen kimseler de içerisine alır. Cenab-ı Allah dini İslam'ı, İslam dinini bir facir ile de güçlendirir, kuvvet buldurur. İnna Allah Teala yebgadu kulle alimin bid-dünya cehilin bil ahire. Muamelat-ı dünyeviyeyi tamamıyla öğrenip de umuru ahirete cahil kalanlara Cenab-ı Hak buğz eder. Dünyevi, dünyaya ait bütün işleri artık A'sından Z'sine kadar, en ince teferruatına kadar dünyevi işlerde mahir bir çiftçi ise ziraat işinde hakikaten ehil. Toprağın yapısını da biliyor, ağaçların bakımını da biliyor. Ne gerekiyorsa o hususta malumat, bilgi sahibi. Eğer bir doktorsa tıp ilminde, eğer mühendis de Artık hangi konu olursa olsun mesleğine göre bir elektrikten tutun bir inşaata kadar değişik şekillerde bu hususta hakikaten bilgi sahibi olup da ahirete cahil kalanlara Cenab-ı Hak buğz eder. Çünkü bu dünyevi ilimlerden maksat Rabbi Zülcelal'imizi bulmaktır. Onu görmektir. Hiç şüphesiz eğer derin bir tefekkür ve akıl olacak olursa Mevla-i Zülcelal'i mutlak bulur. İnne şeytane kad ayese en ya'budehul musallune velakin fit tahrişi beynehum. İnne şeytan kad ayese en ya'budehul musallun velakin fit tahrişi beynehum. Muhakkak şeytan namaz kılan kimselerin kendine ibadet etmesini beklemez. Lakin o gibiler arasında buğz ve adavet, düşmanlık gibi kötü düşünceleri son derecelerde çalışıyor. Muhakkak şeytan namaz kılan kimselerin kendisine ibadet etmesini beklemez. Lakin o gibiler arasında buğz ve adavet gibi bu gibi kötü düşüncelerin son derece beyinlerinde meydana gelmesi için çalışır. İnne sohbete temna'u ba'der rızk. Muhakkak sabah namazı ile tülû şems beyninde sabah namazı ile güneş doğuncaya kadar zaman arasında olan taksimi erzak, rızık taksimi zamanını uykuda geçirmek rızkın bir kısmına mani olur. Sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar yatmak rızkın bir kısmına engel olur. Hem maddi hem de manevi. Manevi birçok ilahi nimetlerin zuhur ettiği vakittir. Üç ana çok dikkat ederler. Birisi de sabah namazı ile güneş doğuncaya kadar ki zaman bilhassa murakabe ehli insanlar. İnne, inne minel beyani sihran ve inne mineşşi'ri hikemen. Muhakkak Gayet fesahatle vaki olan nesai, çok düzgün bir ifade ile yapılan nasihatler ve öğütler gibi tesirat-ı azimeyi sihir denilse seza ve Cenab-ı Allah ve Resulullah'ın hamd ve senasında ve menakıb-ı evliyada ve vussat-ı teşci' ve ümmeti hayır ve hasenata teşvik yolunda kemali belaatle inşad olunan eşar-ı musireye aynı hikmet söylenirse becadır demektir. Öyle sözler olur ki diyor, burada çok güzel bir ifadede bulundu Esad-ı Erbili Hazretleri Kaddesallahu sırra. Bu sözde sihir var derken bu diyor yanlış konuşmalar değil. Mesela bir kimseye olumsuz ifadelerde bulunuyor. Çokça o da ona inanıyor. Bu şekilde ifade etmedi. Bunu bize Esad-ı Erbili Hazretleri o derin vukufiyeti anlayışıyla gayet fesahatle vaki olan nesai çok güzel öğüt ve nasihatte bulunuyor. İfadesi de güzel. Ve vaazlardaki tesirat-ı azimeye öyle bir tesirde bulunur ki bunu artık bir benzetiyor. Gönüllere çok iyi tesirde bulunur. Mesela herkes konuşuyor da mesela bazı hatip kardeşlerimiz var. Hakikaten çok tesiri oluyor. Ve gözyaşlarını tutamıyor insan. İnni fîmâ lem yuhâ ileyye ke ahadikum. Muhakkak vahiy nazil olmayan meselelerde ben de sizler gibiyim. Belki izah edecek ama söylemeyebilir. Devesini kaybeden birisi gelip de Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam devem nerede demişti. Buyurdular ki bilmiyorum. İşte bunun dedikodusunu yaptılar. Dediler ki ben Allah'ın elçisiyim diyor. Fakat devemizin nerede olduğundan haberdar değil deyince Allah bildirmezse ben de bilemem. Ve sonra ilahi vahiy gelince işte falan derede boğazında yuları, o yularıyla bir çalıdır, bir ağaçtır, bir taştır neyse oraya tutunmuş vaziyettedir buyurdular.
İnni le emzahu ve la ekulu illa hakka. Tahkika ben, muhakkak ben latife mizah ederim. Lakin hakkın gayrısını da söylemem. Efendimiz buyuruyor ki ben de bir beşer olarak latifede bulunurum. Yalnız benim o latifelerim hak olur. Öyle gülünsün diye içerisine katkılarda bulunmam. Katiyen onun için ifade edilmez zaten. Mesela sinni şeyhuhata vasıl olmuş bir hatuna, yaşlanmış artık bir başkasına iyice muhtaç durumda olan bir kadına el cennetu la tedhuluha acuzun, İhtiyar kadın cennete dahil olamaz buyurdular. Vaki olan iltifat ve latife risalet penahileri gibi bundan maksadı alileri şu oldu. Bir yaşlı kadın geldi de ben cennetlik miyim ya Resulallah deyince yaşlılar cennete giremez buyurdu. Kadın ağlayarak Ayşe-i Sıddıka validemize geldi radıyallahu anh'a. Durumu anlatınca Ayşe annemiz ya Resulallah bu yaşlı kadını ağlatmışsınız. İşte yaşlılar cennete giremez diye buyurdular ki yaşlı olarak değil de yaşlılar ibadet ve taat ehli olurlarsa kadınlar on altı yaşında, erkekler de otuz üç yaşında cennete girecekler diye buyurdu. El ervahu cunudun mücennedetun fema te'arafe minha i'telefe ve ma tenakere minha ihtelefe. Ervah yani ruhlar mütenevvi ve muhteliftir. Ruhlar ayrı ayrıdır. Bir ruh bir diğerine benzemez. Onlar ayrı ayrı bir mizaçtadır. Evsaf ve ahlaka muvafık olanlar, ruhu birbirine uygun düşenler, Dünyada bir diğeriyle ülfet ve sevgi duyarlar. Muvafık olmayanlar anlaşamazlar demektir. Mesela adamlar hiçbir sıkıntı duymaz. Sana malına da zararı yok, canına da zararı yok, çocuğuna da zararı yok. Kötü bir söz de duymamışsın fakat içinde bir ısınma gelmiyor. Sevmiyorsun. İçinde bir ona karşı bir sevgi uyanmıyor. Bundan dolayı insan mesul olmaz. Eğer nefsani bir hal olmazsa demek ruhu birbirine uymuyor. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ensarla muhacirini kardeş etmelerinde mizaçları, huyları, ahlakı birbirine uyanları kardeş etti. İşte bazen olur ya, işte ben de aralarına girmek istiyorum ama bana pek iltifat etmiyorlar dememeli. Olabilir, adaletle hareket etmeye çalışırlar ama belki mizaç uymayabilir. Ondan dolayı da insan yanlış hareket etmemeli, değil mi? Uyuşmuyor, ruhu birbirine uymuyor. Fakat bunu kine ve düşmanlığa götürmek nefsaniyete doğru gider. El bereketu fi nevasil hayl. Burayı çok iyi yorumlamamız lazım. Ruhlar demek ki birbirinden farklıdır. Ruhu birbirine uyanlar çok iyi anlaşırlar, çok iyi sevişirler. Uymayanlar ise o şekilde olamazlar. El bereketu fi nevasil hayl. Hayır ve bereket, cihat gibi makasıd-ı mebrure üzerine beslenen atı, at ve kısrakların nasiyesindedir. Bereket diyor, cihad için hazırlanmış. Vatanımızın muhafazası için cihad edilecek. Onun için hazırlanmış. O atların ve kısrakların alnındadır buyuruyor. Takarrabu ilallah bi buğzi ehlil maasi. Erbab-ı masiyete buğz ile Cenab-ı Hakk'a tekarrub ediniz. Böyle şahsına değil de onu Allah yaratmış. Fakat tavrından dolayı, hareketinden dolayı o dinimize uymayan davranışlarına buğz kişiyi Cenab-ı Hakk'a ulaştırır buyuruyor.
Selâfetun yuhlekûne indel hisâb cevâdun ve şücâun ve âlim. Üç fırka yevmi hesapta, hesap gününde helak olur. Birincisi ihsan ve inamı Allah için olmayan eskiya. Cömert, çok cömert de böyle Allah için değil cömertliği. Hakikaten ikramında bol. Bunu gösteriş için yapıyor. İkincisi mahza, din uğrunda muharebeye koşan şeci, şecaatli kimsedir. Gösteriş için olursa da. Üçüncüsü ilmiyle amil olmayan ulemadır. Çok malumat var ama ameli yok. Bunlar yevme kıyamette helake uğrayacaklardır. Cemalur raculi fesahatu lisani. Ricalin hüsnü cemali lisanındaki fesahat ve belagattır. Kişinin güzelliği lisanındaki fesahat ve belagattır. Lisanındaki düzgünlük, düzgün ifade edişidir. Hubbu senâi minen nâs yu'mi ve yusimmu. İnsanların medih ve senasıyla, insanların övgüsüyle mesrur ve müftehir olmak, buna çok memnun olmak, mesrur olmak, bununla kibirlenmek, insanı kendi ayıbını görmekten kör ve işitmekten sağır eder. Ve doğru da değildir tabi. Hubbuke şey yu'mi ve yusim. Senin bir şeye veyahut bir şahsa muhabbetin, onun ayıp ve kabahatinden seni görmez ve işitmez eder. Dinül mer'i akluhu ve men la akle leh la dine leh. Din ile akıl birdir. Aklı olmayanın dini de yok demektir. Yani din akıl nispetinde olur ki erbab-ı ukul, akıl sahipleri daima rızayı ilahi elde etme yolunda kimseyi incitmeyerek insanların kalbini memnun ve sevgiyle doldurmaya gayret gösterir. Eddeccalu averul ayn Etteccalu, etteccalu a'verul aynil yusra cüfâlü şa'ri ma'ahu cennetun ve narun fenaruhu cennetun ve cennetuhu narun. Deccal'in sol gözü yoktur. Vücudu gayet tüylüdür. Cennet ve cehennem namıyla nezdinde iki mevki vardır. Lakin hakikatte cehennem gösterdiği mevki cennet ve cennet gösterdiği yer ise cehennemdir. Zeraril müslimine fil cennet yekfuluhum İbrahim. Müslüman çocukları cennette İbrahim Aleyhisselam Hazretlerinin eli altında ve terbiyelerinde bulunurlar. Eşşebab şubetun minel cunun. Gençlik delilikten bir şubedir. Bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki gençlerin kendi akıllarına itimatları caiz olmayıp belki daima ehli fazıl, kıymetli alim, arif, aşık olan kimselere müracaat etmeleri ehem ve elzemdir. Çok mühimdir ve önemlidir. Kalbu şeyhi şâbun alâ hubbi isneteyn tulul hayat ve ketretül mal. İhtiyarların kalbi iki şeyin muhabbetinde gençtir. Birisi çok yaşamak, diğeri para toplamak. Kâdel fakru en yekûne küfran. Fakru ihtiyaç, kısmet-i ilahiyeye itiraz ve adem-i rızayı intac edince küfre garip olur. Fakru ihtiyaç, fakirlik, kısmet-i ilahiyeye itiraz, Allah'ın lütfetmiş olduğu nimete itiraz. Niye ona çok verdin de bana az verdin demek gibi. Ve adem-i rızayı intac edince, razı olmamak gibi bir hal zuhur edince küfre garip olur. Yoksa burada yalın bir mana ile ifade edilmez. Ehli ilmin sözleri elbette geçerli olur. Leyse şey'un hayran min elfin mislihi illel insan.
İnsandan başka bir şey yoktur ki biri kendi cinsinden bini değ-, bine değsin. Leyse minne men teşebbehe bi gayrina, kendilerini ehli küfre benzetenler bizden değildir buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i şerifler çok uzun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.